Merhabalar arkadaşlar, Soccer Physics'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bir yeni seri olsun mu olmasın mı sorusunu sordum, altta yorumlarda yapabilirsiniz. Ya da ilk kez soruyorum zaten. Neyse, bu videonun altına yorumlarda yapabilirsiniz. Böyle ilk seri, ilk seri değil, ikinci serinin ilk videosu olacak. Hakkı da yanımda olacak diğer videolarda. Bunu bir daha çekeceğiz. İki players var bildiğiniz gibi. Ya da bilmiyorsunuz. Oyun çok güzel bir oyun. Oynadım önceden. Çok güzel bir oyun. Girelim. Evet, böyle zıplıyorsunuz. Sağ taraftaki tipler biziz. Top var ortada işte. Giriyorum. Oo, benimkiler ananın. Ya abi. Gol mü? Of, ne attılar be. Ben hiç dokunmadım. Ne attılar? Amerikan futbol topu. Yeter artık diyeceğim. Başka da bir şey demeyeceğim. Ben oyun oynadığımda da böyle hep yeniliyordum arkadaşlar. Yeni değil yani. Videoda olduğum için heyecanlandığımı falan düşünmeyin. Yeni olduğu şey olduğu için. Normal yani yenilişim. Oyuna alışmam lazım. Ananın oha. O şutu git Neuer bile tutamaz. Kaleci yerinde dur. Kaleci yerinde dur. Kaleci. Arkadaşlar bu video 9 dakika olacak. Her video aslında 9 dakika olacak bu serinin. Öyle hesapladım. Çünkü zaten tek bir bölümü çok uzun sürmüyor yani. O yüzden 9 dakika yeterlidir bence. Of, kaleci helalsin. Of, ben bunu videoda izlerim abi. Hatta edit yapar mıyım? Galiba yaparım. Ananın, benim adam uçtu. Benim adam uçtu, ne olacak? Ben onu çıkartmaya çalışsam gol yerim. Ha, yedim işte. Benim adam uçtu ama yapacak bir şey yok. O nasıl bir cümleydi lan? Neyse. Abi tutun kale, kaleler çok büyük zaten ya. Kaleci de çatal gibi gözüküyor. Bakar mısınız? <laughs> Abi 3-2. Ananın ne oluyor? Of, gol. Pardon, mikrofonu üfledim. Kaleci sen. Kaleci vur. Heh, helalsin kaleci. Uf, kafayla gol attım lan.
Dokun dokun. Of. Hadi be, çıkarttı. Oo, kaleci bana uçan kafa attı. Hadi hadi hadi, arka tarafa gol. Proyuz. Değiliz aslında, neyse. Ananı bacını dedeni neneni. Oha. Abi ne yapıyorsunuz ya? Karşıdaki hacker. <laughs> O kaleci. Kaleci düzel kaleci. Kaleci düzel, gol oluyor kaleci. Lan kaleci, mal kaleci. Abi. Amerikan topuyla ben iyi oynarım. Niye acaba? Çok merak ediyorum. Lan yapma. İkiniz de zevke gelmeyin. Heh tamam tamam tamam, gol. Rahat. 1-0. Dakikaya arada gözüm gidiyor da takmayın. Hadi abi deyin topa. Allah gidiyor gidiyor gidiyor. Hayır gidiyor. Of yeme lan. Üf, yeme ya. 4-1 fark yedik. Çok güzel fark yedik biliyor musun? Oo kafa kafa kafa. Adamların bir golü kaldı, benim 4 golüm var. Daha kazanmaya. Daha kaleci ne yapıyorsun? Amacın ne? Amaçsız. Kaleci. Bok kaleci. Bir daha tekrarlayayım isterseniz arkadaşlar. Duymayanlar için. Duymayanlar için nedir? Bir daha tekrarlayayım. İşte bu serinin videoları 9 dakika olacak. Happy Wheels 8 dakika olacak. Hepsini 10 dakikadan kısa tutmaya çalışacağım. Öyle yani. Başka da bir şey demiyorum. Bak lan ne yapıyorsunuz? Abi düzgün oynayın ya. Abi kazandım bir kere de. O kazandım, baldan kazandım da. Ben normal ananın attırıyorlar beni ama. Attırdılar beni. Uf uf, çok güzel geçtim topun arkasına. Vur o topa, helalsin. Helalsin of. Ben vurdum bir de kaleci kendi kalesine rövaşata. Oo ben neler yapıyorum. Hiçbir şey yapmadım ha. Gördünüz videoda izliyorsunuz zaten, geri alırsınız. As. Abi hayır, ben neler yapıyorum ya. Abi yeme. Yeme of, kalecim o tarafta zevke gelirken bu burada her şeyi yapıyor. Abi tut be. Onu tutsa var ya helal diyeceğim, helal diyeceğim bilim. Kaleci, kaleci malsın kaleci. Aa, kafasızlık çok güzel. Uf. Kaleciler çatala benziyor var ya. Kaleciden eller havada olsa ne olur olmasa ne olur. Sadece kaleci olduklarını bildirmek için. Uf ne vurdum be. Hadi lan, kazanırsam hakkımla kazanmış olacağım. Kazanırsam hakkımla kazanmış olacağım. Hadi.
Abi düzgün vur. Helal. Gol mü? Kazan, bir gol, bir gol, bir gole kazanma. Of, takla attım. Hadi lan. Abi takla atıyorum da gol atamıyorum. Of, attım. He bana tamam. Hadi. Hadi. Takla atmayı bırakın beyler. Abi kaleciyle onların, bizim kaleciyle bizim kaleci arkada normal duruyor lan. Ben de takla takla atıyorum da onlar kendi alanına cebelleştiler. En sonunda golü kendi kalelerine attılar yani. Abi ne yapıyorsun, amaçsız ya var ya. Senin futbolcu olmanın niyeti ne ki? Of, direkten döndü. Oo, kalecim çok pis çıkarttı. Helalsin kaleci. Kurtaramadım abi. O hareketten sonra ben kaleciyi seviyorum. Hatta çıplaklığı seviyorum. Öyle anlaşılmayın. Öndeki çıplaklık. Yanlış anlaşılmasın. Evet, yanlış anlaşılmaz. Aha, yine çıplak. Hatta robot. Oha, ne vurdun lan köpek. Yine. Bu sefer erken yedik. Evet, bu sefer erken yedik. Uf, çok sert vurdu abi. Çok sert vurdu. Birazcık bu uzun olursa 9 dakikaya ayarlarım da daha 7. dakikaymış. Uf, kalecim balıklama atladı sahaya. Hadi. Ne şansıma tüküreyim ya. Kendi kaleme roşata. Oo, adam benim üzerime üzerime geldi. Korktum. Elleyemedim o yüzden. Kaleci ne yapıyorsun kaleci? Nereye atlıyorsun sen? Ben sana atla dedim. Dememe gerek yok. Bastın mı? Aa, gol attım. Çok güzel. <laughs> Hadi. Hadi. Kafasının üstünden atlayabilirsem inşallah iyi olur. Kaleci sen gitme. Kaleci sen geri dur. Kaleci geri dur sen. 4-2 lan, çevirirsem var ya. Çevirirsem ne yaparım bilmiyorum, bir şey yaparım artık. Şey yaparım. Bu maçın bölümünü alırım. Bir edit yaparım. Of, kalecileri çok pro. No hits, okay. Of, çevirdik. Hadi hadi gol at, kendi kalene gol at, kendi kalene gol at. Ben gelir attırırım ve attırdım, becerdim. Hadi lan, çeviriyorum lan. 4-1'den çeviriyorum herhalde, değil mi? Aynen 4-1. Allah'ım çeviremedim. Çeviremedim. Tamam arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Hatta ilk bölümün sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.